Arkadaşlar, takımımız Maradona ve Messi'nin toprağından Esteban'ı transfer ederek şampiyonlukta biz de varız demişti.
Abi kızlar nerede?
Aha.
Ana, bir cisim yaklaşıyor. Bizim kızlar mı la bu?
Derya'ya bak Derya'ya.
Adam olun oğlum. Onlar sizin kardeşiniz.
Bu ne hal be? <laughs> Tipe bak, saatini ayarla.
Allah Allah ya. Ne gülüyorsunuz? Biz size gülüyor muyuz?
Ne?
Nasıl olmuşum, nasıl?
İşte şahtın şahbaz olmuşsun. Ne olacaksın değil mi Kanda abi?
Allah Allah. Giderim yok mu ya? Hiç mi yürünmez?
İşte bir iki adım atılır o kadar.
O da olur.
Derya becerebileceksin değil mi?
Abi biraz heyecanlıyım ama başlayınca geçecek. Ya tiyatroda da böyle olur premierlerde falan.
Canım yalnız tiyatro değil bu. Burada hatayı alkışlamıyorlar, kelepçeliyorlar biliyorsun değil mi?
Ferdi. Hepiniz destek olacaksınız Derya'ya. Derya sen de dikkatli ol.
Tamam abicim, o iş bende. Evelallah benim ortamlar buralar. Anlaşıldı. Hadi bacım gel. İnce ince, salına salına.
Bulaşmayın kimseye.
Ya abi bunun yanındaki ağır abiler kalkmadan bu yalnız kalmayacak gibi.
Dallamalar niye oynamıyor ya?
Ya abi niye oynasınlar bu müzikte? Kel bir başkan anlamaz ki tıptıs tıptıs.
E ne yapacağız?
Benim aklıma çok iyi bir fikir geldi abi. Bak o ağır abileri nasıl hafifleteceğim. 5 dakika ver bana. Alo Bahadır.
Tamam anlaşıldı. 5 saniye ver bana. Tamam. Tamam abi.
Ne oluyor ya? Sistem patladı.
Esteban. Do you understand? Come dance, dance,
Esteban, come, come! Esteban, do you like Turkish girl?
Green, bir şey olmaz Green, Green. Çakala bak çakala, ikisine birden saldırıyor ha.
Zaten bundan adam olsa Messi Ronaldo olurdu.
Beyler ben jipi getiriyorum. Bahadır'la arkanızdan geleceğiz. Siz şu Esteban'ı bir an önce paketleyin abiciğim.
Tamam.
Oynamaya mı geldin kızım buraya, disko topu gibi durup duruyorsun?
Sen kimsin be? Bana karışıyor.
Adamı götürüyoruz hadi. Siz de birbirinizle oynayın lan.
Esteban, let's go home girls. Come, come, home, party, party, come, come.
Beyler, beyler, beyler bir dakika dur. Esteban'ı nereden tanıyorsun?
Biz Esteban'ı nereden tanıyoruz?
Başkanım, beni hatırlamadınız mı? Alev ben, Ataköy'den.
Hayır, hatırlamadım. Kaçıncı kısımdansınız?
Siz gelin şöyle ben size anlatayım kaçıncı kısımdan olduğumu.
Derya nerede babalar? Ha?
Başkan oyalıyor başkanı, geç.
Hadi hadi çabuk.
Samet, yardım edin! Samet!
Başkanım buyurun.
Oğlum Esteban nerede?
Hanımlarla gitti.
Ulan ilk günden aleme bıraktınız adamı. Sonu kötü olacak. Yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?